İki akraba ailenin Van'daki köylerinden kalan arazi anlaşmazlığı İstanbul Esenyurt'taki düğün töreni sırasında su yüzüne çıktı. İki taraf tekme tokat birbirine girdi. Arbede cep telefonu kamerasına yansıdı.
Birbirlerine girdiler. Tekme ve tokatlar havada uçuştu. Köydeki arazi husumeti düğün törenine taşınınca ortaya bu görüntüler çıktı. Olay dün gece yirmi üç sıralarında İstanbul Esenyurt Güzelyurt mahallesinde yaşandı. Vanlı iki akraba düğünde bir araya gelmişti. Düğünü unutup köydeki arazi anlaşmazlığı nedeniyle de tartışmaya başladılar. Aileler arasındaki sözlü tartışma yerini hızla kavgaya bıraktı. Salon dışındaysa tekme tokat birbirlerine girdiler. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Polisler grubu ayırmakta güçlük çekerken biber gazı kullandı. Olayda yaralananlar hastaneye kaldırılırken üç kişi gözaltına alındı.